Şimdi merhaba kamera hanım, öncelikle biz buradaki oyuna barista oyunu diyoruz. Barista görevi denilebiliyor. Buranın amacı burada kendi emeklerimizle bizim yapacağımız olduğumuz siparişlerle olabildiğince altını çok kazanmak ve buradaki ödüllerden yararlanabilmek. Mesela ben şu anda Yıldız Anason Ligi'ndeyim. Daha üst ligler de var. Ödüllere baktığımız zaman Yıldız Anason Ligi'nde birinci olursan 140 elmas, işte altın zar, siyah zar, bunlar da tavşan oyununda işe yarıyor. İkinciye 70, üçüncüye 23, 4-15 arası 6 elmas veriyor. 16-35 1, ondan altına vermiyor. Bu ligler gittikçe, lig yükseldikçe ödül de tabii ki artıyor. Şimdi görevi nasıl yapacağımıza gelirsek, oyunun amacını anladık sanıyorum. Ödülü almak için yarışıyoruz ve sadece kendi, yani bizim yapacağımız siparişlerden kazanılan para buraya gidiyor. Bizim barista veya garsonun yaptığı, hazırlamış olduğu siparişler burayı etkilemiyor. Şimdi size bir tane yapmamız gerekeni de anlatacağım. Mesela şu anda ben ne kadar yapmışım? 819 altın. 819 altın kazanmışım. Şimdi geliyorum. <clears throat> Geldim. Özel bir şey istiyor. Ne? Gül yapraklı ve krem şantili tartet hazırlıyorum. Hazırladım ve sundum. Bana ne kadar verdi? 819 lira daha verdi bana. Şimdi hemen yine sırama gidiyorum. Evet, bu sefer yaptığım 1638. Böyle kendi siparişlerimle ben bunu yükseltmeye çalışacağım ama <clears throat> garsonlar, baristalar bunu etkilemiyor. Ve bize hızlı servis için şu hızlı servise tıkladığımızda buraya tıkladığımız zaman hangi siparişi verirsen verelim ve bu siparişler hep genelde Baharatlarla ilgili oluyor. Biz burada baharatsız kendi müşterilerimize siparişlerini yaparak mesela özel sipariş olmayabilir bu. Ne? Kış böğürtleni tatlı, üzüm ve üzümlü limonata, çikolatalı puding. Bunları da hazırlayarak aynı zamanda katkı yapabiliyoruz. Ama bunların bahşiş oranımız düşük olduğu için bunlar çok etkileyemez. Yani çok farkındalık yaratmaz. Bahşiş oranları çok yüksek olan kişiler bunları da yaparak ekstra öne geçiyor, ekstra para kazanıyor. Daha iyi birinci olma şansları daha fazla artıyor. Buradaki bir diğer işlem sadece baharatlarla görevde altın kazanarak yükselmek. Burada hızlı servisimiz var. Hızlı servisini başlattığımız zaman hiçbir garson veya barista bize yardım etmeyecek. Biz kendi ellerimizle o siparişi hazırlayıp müşteriye vereceğiz. Ama bunun bir yöntemi var. Hızlı servisi başlattığımız zaman aynı zamanda siparişlerimizin iki katı altın veriyor bize. Ve ondan önce eğer yükselticilerimiz varsa mesela fiyatları yükselt, makineleri otomatik doldur. Ben bunlardan birer tane şimdi etkinleştireceğim. Birer tane etkinleştirdim. Bana birer saat makineleri otomatikman doldurma ve fiyatları yükseltme verdi. Şimdi ben aynı mesela gül görev var. Hazırlayayım. Gül, çilekli dondurma, bir tane de kruvasan. Şimdi işte özel siparişim. Ben şimdi bunu teslim ettim buna. Normalde bana 1000 lira civarında bir para verirdi ama şu anda 2096 lira para veriyor. Ben bunu fiyatı yükselttiğim için bana iki katı para verdi. Bu normal müşterilerin diğer siparişinde de geçerli. Peki diğer en önemli etken ne? Ben zaten bir kere yükseltme yaptım. Bir kere yükseltme yaptım. Yani fiyatları yükselttim. iki katı yaptım. <clears throat> Aynı zamanda bir hızlı servis daha yaptığım zaman bu sefer bir katı, iki katına, yani bir yükseltici de o verecek. <clears throat> Fiyatları ikiye katladığı için benim fiyatlar otomatikman dörde katlanmış olacak. Şimdi bir tane örnek gösteriyorum. Hızlı servisi başlat. <clears throat> Bu 15 tane yazıyor ama iki tanesi sadece ücretsiz. Gerisi 10 elmas. Bir daha alırsanız 20 elmas. Bir daha alırsanız 50 elmas şeklinde giderek çoğalıyor. Benim şu anda 2,5, 3 dakika civarındaki sürem başladı. Ve şu anda ben hangi özel siparişleri olduğuna bakıyorum. Evet, neyisi varmış? Safran, ginseng. Hemen siparişleri hazırlayalım.
Pudingimiz var. Vişnemizi aldık. Ve siparişimizi teslim ediyoruz. Burada bunu başlattığımız zaman sadece özel siparişleri yapabiliyoruz. Teşekkürler. İşte sana 48 bin lira para verdi şu an bana. Sadece bu siparişimden. Neden? Çünkü ben önceden bir kendi otomatikman yükselticilerimden bir yükseltme yaptım. Ve tekrar hızlı servisi de başlatarak bir kat daha arttırdım. Bu sefer benim normal fiyatım 4'e katlamış oldu. Evet, süremiz geçiyor. Sadece 2,5 dakikamız var. Ve sürekli ne kadar siparişleri hızlı yapabilirsek bize o kadar ekstra süre verecek. Şöyle uygun altınsız bir tane görev arıyorum ama şu anda bulamadım. Yıldız Anason. Yıldız Anason. Tarçınımızı alalım. Limonatamızı alalım. Siparişimizi teslim edelim. 1.49 saniyem vardı. Bize ekstra süre verecek. 4-5 saniye çok fazla da etkilemiyor ama altın veya yüksek guarano falan olursa onlar daha fazla etkiliyor. Mesela şu anda bir tane daha tamamlayalım. Ginseng. Ginseng üzerinde bakın artı 6 saniye yazıyor. Bu bize katkı madde yani zamanın üstüne ekleniyor. 1,5 dakika sonra sona erdiği zaman iki katlaması da yok olacak. Yani eski haline dönecek. Garsonlar tekrar çalışmaya başlayacak. Şu anda hiçbir garson çalışmıyor. Ben şu anda bir sipariş daha yaptım. 18.000 lira verdi bana bundan. Ve bakın ben daha önce 18. sıradayken bir anda ben 6. sıraya kadar yükseldim. 6. sıraya kadar yükseldim. Şimdi siparişi değiştirdim. Anason başka bir şey. Şöyle basit bir şey olsun. Ben size göstermek için zaten örnek veriyorum. Bakın benden ne istedi? Gül istedi. Hemen gül. Bakın aynı zamanda sağ tarafta benim baharat görevim var. Baharat harca görevim var. Aynı zamanda onu da yapıyorum ben şu anda. Evet, siparişimizi teslim edelim. 33 saniyem kalmış. Biraz benim telefonum kasıyor. Kasmayanlar için çok daha hızlı teslim edilebilir bu. Sürekli başka bir şey. Kulunç otu. Kulunç otunu aldı. Hemen yapalım. Hemen hazırlayalım. Son, büyük ihtimal son bir de teslim edebilirsek çok güzel olacak. Hop, işte bu.
Ve bitti. Ve bunun sonunda bana siparişler tamamlandı yazıyor. Toplam kazanılan miktarı 97.664 lira. Ve bu beni 6. lige kadar taşıdı. Ve tekrar geliyoruz, bakıyoruz. Hızlı servisimizi başlat dediğimiz zaman evet yine bir ücretsiz hakkımız var ama ben yapmayacağım. Bunu bu ücretsiz servisten sonra hızlı hadi be başlattık. Tamam, onu da yapalım. Yanlışlıkla başlattık ama hadi yapalım. Başlayalım tekrardan. Nasıl olsa iki türlü de baharat harcayacağız. Şimdi evet, isteyenlere hemen 2,5 dakikamız daha var. Baharatlar ne kadar büyük olursa, yani değeri ne kadar yüksek baharat olursa bize o kadar fazla para verecek. Şimdi hemen vişnemizi de alalım. Ahududulu kek. Siparişimizi teslim edelim. Evet, safran. Safran, safran. Vanilya ve latte. Siparişimizi teslim ediyoruz. Yani oyunun geniş şekil olarak, genel olarak bu şekilde. Yani burada 2-3 dakika verilen zaman içinde sürekli görev yapıyoruz. Olabildiğince altın kazanmaya çalışıyoruz. Ve bunu aynı zamanda baharat görevine de yapıyoruz diye tekrar bir daha söyleyeyim. Çünkü diğer türlü çok, çok baharat harcanan bir görev. Ve ödülleri de çok bence tatmin edici değil. Yani 145, 200 elmas bence harcadığın elmasları, harcadığın baharatları yarısını geri alamazsın. Ginseng ve bir tane de guarana alalım. Bakın üzerinde 6 ve 8. Yani bize toplamda bu 14 saniye kazandıracak. Yani artı 14 saniye verecek. Bir tane de hemen siparişi teslim edelim. Ve bakın şu andaki paraya.
O 43 bin lira verdi sadece bu iki baharat için. Normalde 10 bin lira civarı bir şey. Ama ben bunu bir buradaki yükseltmelerle etkinleştirdiğim için ikiye katladım ve kendisi de bir kere daha ikiye katladığı için bunu normal fiyatın 4 katı ben para kazanıyorum şu an. Genel olarak böyle. Bunun dışında kesinlikle her zaman baharatla bu altın kazanmamaya çalışmalı. Çünkü sürekli baharatla yaparsak yani bir yerde dediğim gibi bitiyor ücretsiz hakkımız ve elmas almaya başlıyoruz. Onun yerine normal zamanda da müşterilerin siparişlerini biz yapmalıyız. Tabii ki bu oyunu oynamak istiyorsak, yani birincilik veya ikincilik hedefimiz varsa normalde müşterilerin siparişlerini de biz yapmalıyız ki bize ekstra bir katkıda bulunsun, bizi daha yukarıya taşıyabilsin. Yoksa sadece baharatlarla olursa biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü ben bir sefer birinci olmuştum. Normaldeki siparişleri de yaparak ancak kazanabildim. Çünkü ekstra elmas dediğim gibi diğerleri şu 10 saniye bitsin göstereceğim size. Büyük ihtimal 10 elmas isteyecek. Ondan sonra katlanıyor tekrar 20 elmas. Yetmedi, tekrar bir daha aldın. 5. şeyi alırsan 50 elmas, 100 elmas öyle gidiyor. Şimdi 178 bin lira kazandık. Bu bizi 5. sıraya taşıdı. Hemen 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 gelelim. Hızlı servis hakkımızı diyelim. Bakın. Burada 10 elmas karşılığında hızlı servisi başlatma. Artık ücretliye geçti. Burada ücretsiz hakkımız bitti. Ücretliye geçti. Bundan sonra bizden iki katı elmas almaya devam edecek. Onun için bunu dikkatli kullanmak lazım. Bunu eğer normalde müşterimizin bahşişi çok yüksek değilse bence bunu ekipman almak için ve masa, sandalye, bar tezgahı almak için onları almak için altın kazanmak için oynamalıyız diye düşünüyorum ben. Siz de gerekli araştırmaları yap.